Yürek Çıkmazı dizimizin yeni bölümünde arabasını darp edenin Cennet'in oğlu Halil olduğunu öğrenen Zeynep büyük bir şok yaşayacaktır. Halil için de durum farklı değildir. Caner'i beklerken karşısında Zeynep'i bulmuştur. Üstelik genç kadın annesinin de avukatıdır. Cennet'in mektubunu okuyan Halil, Birsen ve Feride'den farklı annesinin hayatı boyunca şiddete maruz kaldığını kabul edecektir. Ama bu da ona göre geç kalınmış bir hamledir ve şimdi bunun da kimseye bir faydası yoktur. Zeynep'e bu işin peşini bırakmasını söyleyecek. Çünkü kendi de öyle yapıp hayatına devam edecektir. Ancak ablasından öğrendiği yeni bir bilgi Halil'in kendisini sorgulamasına neden olurken öte yandan çaresizce bir ipucu arayan Zeynep hiç beklemediği birinden telefon alır. Bakalım dizimizde bizleri daha ne gibi sürpriz gelişmeler bekliyor olacak. Analiz tahmin videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın.